Düğün telaşesi. Doğru dürüst bir şey yememiştir zaten.
Bağıracak olursa kes gırtlağını.
Hı?
Gırtlağını diyorum, kes.
Beni iyi dinle. Ağzını elini çözeceğim. Eğer gıkını çıkarırsan acımam. Keserim gırtlağını.
Seni yolda görsem mert bir adam bellerdim ama.
Değil miyim ki?
Kendini adam mı sayıyorsun?
Yapmak zorundaydım. İş bir yerde. Yani param olsaydı evlenebilmek için.
Evlenmek için ha? Senin gibi birine kim varır ki? Kim sevdalanır ki sana?
Muhabbet için değil. Zıkkımlansın diye çözdürdük ağzını. Bağla şunu.
Askerler.
Nereden duydular ki?
Belki başka bir meseledir.
Geçmiş olsun Halil.
Daha her şey bitmedi.
Acınız acımızdır. Elimizden geleni yapacağız.
Sağ ol.
Bir iz var mı?
Buradan gitmişler.
Buradan mı?
Lafla vakit geçirecek zamanımız yok Ömer Çavuş.
Halil, bundan sonrası bizim işimiz. Siz köye dönüp haber bekleyin.
Asıl bu bizim meselemiz. Siz dönün.
Sonra kaymakam yakar çıramı.
Kaymakam mı?
O gönderdi bizi. Aptal aptal bakmayın. Yüklenin mühimmatları.
Güneş gibi doğdun kasabamıza kaymakamım.
Eski kaymakam yağcılıktan hoşlanıyordu galiba.
Efendim?
Ben hoşlanmam Sıtkı.
Kaymakam Bey geliyor.
Kaymakam Bey, kaymakam bey. Bir maruzatım vardı.
Burası yeri mi? Kaymakamlığa gelir uygulanan bir şekilde anlatırsın derdim.
Bu seferlik böyle olsun. Buyurun.
Kaymakamım, oğlum 2 senedir zindanda.
Bir cahillik etmiş.
İyi de ben ne yapabilirim?
Bir büyüklük daha yapsan, onu da affetsen.
Ben nasıl affedebilirim ki?
Çengi kızı affetmediniz mi?
Kim çıkartıyor bunları? Mahkeme toplandı ve para cezası uygun görüldü.
Biz cahil insanız, anlamayız. Benim oğlum için de bir şeyler yapın.
Gençtir, bir cahillik etmiş.
Cahillikte vurduğu adam sakat kaldı kaymakamım.
Yesin artık, gençliği çürüdü zindanlarda.
Seni adaletli insan olarak bildik kaymakam bey oğlum.
Kanunlar neyi gerektiriyorsa adalet odur.
Nasıl adaletse adamına göre değişiyor.
Gece de iyice bastırdı. Ne yol bulunur ne de iz. Uyumayacak mıyız?
Onlar uyuyacaklar mı?
Ensemizdeler.
Sahip olun şuna. Tutun. Allah kahretsin.
Şuraya.
Teslim olun lan! Hiçbir yere kaçamazsınız. Teslim olun!
Bitti. Her şey bitti.
Kes! Geriye, geriye!
Siper alın.
Çabuk, çabuk!
Koruyun kendinizi.
Bizden kalabalıklar.
Ama biz yukarıdayız. İkiniz burada kalıyorsunuz. Biz kızla uzaklaşacağız. Onları oyalayacaksınız. Bakmayın öyle. Ateş ederek yukarı doğru gelirsiniz.
Kalbura çevirirler bizi.
Bir halt edemezler. Kızı vuracak değiller ya. Hadi kalk. Yüklen kızı. Yukarıda buluşuyoruz, tamam mı?
Ne yapacağız komutanım?
Ateş!
Dur! Zeliha da orada. Ne yapıyorsun?
Ateşkeş!
Ne yapacağız?
Ateş etmeden ilerleyeceğiz.
Göz açtırmıyorlar.
Eli kolu bağlı mı duracağız?
Ateş etmeden kıpırdamak delilik. Ateş de edemeyeceğimize göre.
Zeliha'm şurada, şuracıkta duruyor.
Bir yolu olmalı. Mutlaka bir yolu olmalı.
Var. O da oraya gidip kafalarına bir kurşun sıkmak.
Mehmet!
Mehmet!
Mehmet dur!
Dur!
Mehmet!
Allahsızlar, kancıklar!
Ya durmayacaksın!
Mehmet! Ne yaptın Mehmet? Ne yaptın?
Çabuk.
Yarası fena.
Yanınızda malzemeniz yok mu?
Olmaz olur mu?
Hadi!
Daha ne duruyorsunuz?
Bak biz ilk müdahaleyi yapalım. Ama onu bir hekimin görmesi lazım. Bak yanlış anlamayın. Kurşundan çekinecek değiliz. Ama burada da bir işe yarayacağımız yok. Alın onu hadi. Hadi gidin. Hadi. Hadi tut. Hadi yürü.
Düzdü çeyiz boşuna kaldı. Atının alnı poşulu kaldı. Dikti evi döşeli kaldı. Bilmem cihan böyle cefa gördü mü? Bilmem cihan böyle cefa gördü mü? Oy oy.
Yapma bu kadar. Ağası peşine düştü. Allah'tan ümit kesilir mi?
Aman komşular, gözümde yaş var. Bağrımda sönmez bir ateş var oy oy. Bağrımda sönmez bir ateş var oy oy.
Görevi tamamlamadan geri geldiniz.
Ayağımın halini bir bilseniz. Üzerine basamıyorum ki.
Askeri başsız göndermek de riskli. Göndermesek de olmaz.
Belki birkaç gün istirahat etsem iyi gelir.
Eşkıya istirahat eder mi Ömer Çavuş? Senin düzelmeni bekler mi?
Ben giderim kaymakam bey.
Anlayamadım.
Gönüllüyüm. Askerlerin başında dururum.
Ama senin görevin değil bu İbrahim Çavuş.
Burada böyle eli kolu bağlı duramam kaymakam bey.
Ne kadar tehlikeli olduğunu biliyor musun?
Biliyorum efendim.
Pekala. Askerlerin komutası sende İbrahim Çavuş.
Emredersiniz.
Ben de bir hekime görünsem iyi olacak galiba. Aa!
Sıtkı.
Buyurun kaymakam bey.
Gitmemiz gereken bir yer var.
Nereye gideceğiz kaymakam bey? Siz nasıl uygun görürseniz kaymakam bey.
Yüzünü bir görecektin tefezinin. Appa appa. Artık Halil nasıl korkuttuysa.
Nasıl öğrenmiş ki?
Orasını bilemem yavrumu. Ama yaman adam su Halil.
Of. Keşke yapmayaydı.
Hakkını nasıl öderiz bre?
Ödeyeceğiz. Artık terzilik mi olur, tarlaya tütüne mi giderim bilmiyorum ama... ödeyeceğim.
Zeliha'dan bir haber var mı?
Anası, o Ayşe kız. Kim bilir nasıl perisanlardır.
Kukumav kuşu gibi oturup düşüneceğimize. Köye gidelim.
Azimden aldın lafı.
Hadi Meri.
Hadi.
Ela.
Ses seda yok değil mi?
Yok. Kimsecikler yok.